Sürekli kameralar önünde gördüğümüz ünlü isimlerin değişimine bazen canlı canlı tanık oluyoruz. Ancak bazıları var ki kariyerlerinin çok başında bıçak altına yattığı için bu değişimi gözlemlemek pek de mümkün olmuyor. İşte ünlü isimlerin estetik operasyonlar sonrası şaşırtıcı değişimleri. 28 Temmuz 1978 Konya doğumlu Minetugay son olarak Zalim İstanbul dizisiyle ekranlarda boy göstermiştir. 43 yaşındaki oyuncu güzelliğiyle dillere destan olurken bir de estetik yapmadan önceki haliyle adeta bambaşka biri. 2 Ocak 1997 Silivri doğumlu Sadakatsiz dizisinin yıldız ismi Melissezen de estetikli ünlüler kervanına katılmış. Çok fazla olmasa da ufak dokunuşlar yaptırmış yüzüne. Çenesindeki düzeltme gözlerden kaçmadı. 21 Mart 1987 İstanbul doğumlu İremderici estetikleriyle bayağı bir mutlu. Geçtiğimiz yıllarda asimetrik yüzü ile dikkat çeken Derici burnunu yaptırmak için bile bile kırdığını itiraf etmişti. 4 Haziran 1986 Almanya doğumlu, dünyanın güzel kadınları ile aynı listede yer alan Fahriyeevcen'in namı diğer Necla olduğu hallerini de unutmadık. 11 Şubat 1991 İzmir doğumlu, bir zamanlar Çukurova'nın Züleyha'sı Hilalaltınbilek gözleriyle gönülleri fethetse de estetik yaptırmaktan geri durmamış. 24 Kasım 1993 Balıkesir doğumlu, ilk olarak Güneşin Kızları adlı diziyle ekranlarda boy gösteren Handeerçel, fazla yanakları hakkında çıkan bazlama benzetmesinden sonra bıçak altına yatmıştı. 13 Eylül 1999 İstanbul doğumlu, 2018 Miss Turkey güzeli Şevvalşahin de burun ve dudaklarına bir takım dokunuş yaptırmış. Son zamanların çokça konuşulan isimleri arasında yer alan Şahin, fiziğiyle de göz kamaştırıyor. 30 Aralık 1962 doğumlu, yaptırdığı estetikler ile gündemden düşmeyen Sedasayan, son olarak yüzüne Fransız askısı denilen bir tekniği uygulatmıştı. Öyle ki canlı yayınlarda doktoru ile birlikte önerilerde bulunmayı da ihmal etmiyor. 15 Ocak 1977 İzmir doğumlu, dönemin en iyi mankenleri arasında yer alan 44 yaşındaki Ebruşallı, burun, dudak, çene kısımları derken yıllar içinde büyük değişim yaşayanlar arasında. 3 Nisan 1966 Erzurum doğumlu, ünlü sunucu Fatihürek de yakın arkadaşı Sedasayan gibi estetik operasyonları ile adından sıkça söz ettiren isimler arasında yer alıyor. 2 Kasım 1994 İstanbul doğumlu, sosyal medya fenomeni Kerimcandurmaz'ın bu halleriyle şimdiki hali arasında neredeyse dünyalar kadar fark var.